Like how you back up on it, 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 how you back up on it. Let's get this party started.
MİNECHEF başlıyor.
Merhabalar, ben Emre Şef. Bugün sizlerle bütün yarışmacıları eleyeceğiz.
Herkese merhabalar. Ben Can Şef ve bugün acaba kim kazanacak? Bunu hep beraber Minechef'te göreceğiz arkadaşlar.
Merhabalar, ben Aytun Şef. Herkesin yemeğini bekliyorum. O zaman gelsin yemekler.
Merhaba, ben Le Berkay Şef. Bugün mükemmel yemekler yiyeceğiz. Mua.
Hepiniz Minechef'e hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ın ilk ve tek yemek kanalına, yemek içeriğine, yemek şeyine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size yepyeni ve farklı bir içerikle karşınızdayız efendim. Bugün yarışmacılarımız var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Minechef'in ilk programında bu arkadaşlar bize bugün cupcake yapacaklar arkadaşlar. Evet. Bugünkü görevleri arkadaşların cupcake. Ben hemen arkadaşları size tanıtayım.
Merhabalar, benim adım Hüsamettin. Ben Adana'dan katılıyorum. 4 sene lahmacuncuda çalıştım. Elime ve damak tadıma güveniyorum. Çok iddialıyım.
Merhabalar, ben Boncuk Ahmet. Ben 5 yıldır boncuk yiyorum. Arkadaşlarım bana bu yüzden Boncuk Ahmet der. Benim de şırdan dükkanım vardı İzmir'de. Millete, özellikle insanlara şırdan yediriyorduk. Bu yarışmada, ilk yarışmamızda Cupcake'te birinci olacağıma inanıyorum.
Benim adım Kokoreççi Ali Yenge. Öncelikle merhabalar. Yarışmamıza Adana'dan katılıyorum. Buraya birinci olup tüm yarışmalarda kendimi, ailemi onurlandırmak için geldim. Teşekkürler.
Hepinize merhaba, ben Emrah. Yemek yapmasını tabii severim. İddialıyım da bu konuda. İnşallah kazanacağım. Evet, teşekkürler.
Ya benim adım Kastamonu Bayram Bey ya. Bizim oralarda gözlemeyi çok güzel yaparlar. Etli ekmek açarlar. Ben de bayram olarak burada cupcake yapacağım. Ama cupcake'leri güzel yapacağım ha. La.
Öncelikle merhaba, benim adım Fahrettin ve ben kahveciyim. Çok güzel tost yaparım. Güzel çay katmasını bilirim. İşte bu kadar diyeceklerim. Bütün kızanlara başarılar dilerim.
O zaman şimdi yarışmacılarımızı markete gönderelim ve gerekli malzemeleri alsınlar.
Aytuğ'cum ya gel şunlara biraz bakalım bakalım neler yapmış yarışmacılarımız.
Gel bakalım şefim.
Hadi gidelim Aytuğ Şef.
Hüsamettin ne yaptın? Göster bakalım bize.
Vallahi şefim ben gittim içeriden brownie aldım. Yani çikolatalı.
Evet.
İşte onu şimdi karıştıracağım, yapacağım. Önünüze vereceğim, yiyeceksiniz.
Peki iyi iyi. Senden iyi şeyler bekliyorum bak.
Teşekkürler şefim.
Hadi kolay gelsin.
Boncuk Ahmetciğim ne yaptın bakalım? Şefim ben yumurtalı pankek yapacağım. Cupcake yapacağım şefim. Öyle şeyler yapacağım yani. Lan daha cupcake diyemiyorsun. Nasıl yapacaksın sen yumurtalı cupcake'i? Şefim ben yapacağım, siz bana bırakın ya, siz merak etmeyin. Bunlar tuz atmamışsın sen, bak ben tuz atıyorum şimdi böyle. Tamam şefim, teşekkür ederim ya. Çok teşekkürler şefim ya.
Ne yaptın bakalım? Geldik şimdi sıra sana.
Vallahi şefim ne yapayım, gittim markete baktım. Pediber aradım bulamadım. Ben dedim bu nedir bu ya, neden alacak dedim, buradan oraya var bana. Aldım oraya, şimdi cupcake yapacağım. Vereceğim size. Bakalım inşallah beğenirsiniz.
Ya inşallah beğeniriz o zaman. Hadi bakalım senden de iyi şeyler bekliyorum. Bak herkesin yapacağı gibi.
Göreceğiz göreceğiz. Bakacağız ona.
O zaman yarışmacılarımızı alalım arkadaşlar. Buyurun, buyurun arkadaşlar. Buyurun şeflerim. Hüsamettin, neli cupcake yaptın bakalım?
Ben gittim çikolata bariyerlikli yaptım, çok güzel olmuş gibi duruyor. Yani benim dükkanda da böyle şeyler hiç satılmaz, o yüzden pek anlamıyorum yani, kusuruma bakmayın, bugün biraz cahilliğime geldi. Yarın ya da daha sonraki günler daha güzel yemekler olursa daha güzel yapacağımı söylüyorum yani. Ama yine de teşekkürler şimdiden yorumlarınız için.
İyi o zaman bir tadalım o zaman arkadaşlar, değil mi şeflerim? Bir bakalım bakalım Hüsamettin'cim. Cupcake'in nasıl olmuş?
Bu bunu bize cupcake diye sattırıyor. Bu bize böyle cupcake mapcake bir şeyler dedi. Bize getirdiği şeye bak.
Nasıl yani, beğenmediniz mi? Çok mu kötü?
Tuzlu cupcake mi olur kardeşim? Şeker yerine tuz mu attın lan sen?
Dur bakayım ben de yiyeyim o zaman şundan.
Ya bakalım Aytuğ şefim ya.
Bu ne be? Bu aşırı tuzlu be. Sen ne yaptın?
Şefim ben şey yapmışım ya, yanlışlıkla tuzla şeyi karıştırmışım yani, olabilir, bizim memlekette oluyordu böyle şeyler.
Olabilir, böyle şey mi olur ya?
Ya şefim niye böyle yapıyorsunuz ya?
Hüsametciğim bakayım da keki nasıl olmuş bebeğim? Aa, rezalet rezalet, hiç beğenmedim. Çok tuzlu, hiç beğenmedim. Çık git hemen gözümün önünden kaybol lan.
Boncuk Ahmetciğim hoş geldin. Sen nereye yapmıştın? Efendim ben yumurtalı yaptım ya. Ben Boncuk Ahmet yumurtalı yaptım ya. Yumurtalı mı yaptın? He, yumurtalı yaptım. Yumurtalı, yumurtalı, yumurtalı. İyi bakalım yiyelim. Yumurtalı cupcake hiç duydun mu Aytuğ şefim?
Yani duydum evet ama hiç tatmadım.
Allah Allah, bir bakalım bakalım. Boncuk Ahmetciğim güzel olmuş. Ben bunu beğendim Aytuğ şefim. Siz ne diyorsunuz?
Yani ben pek beğenmedim ya. Ya bence güzel değil.
Ha Aytuğ şefim niye beğenmedin ya? Ye ye, bir daha ye, bir daha ye. Tadını öyle alırsın. Bir daha ye, bir daha ye.
Bir kere daha yiyelim bakalım. Yok yok. Yok, olmamış bu.
Boncuk Ahmetciğim bir bakayım, sen nereye yapmıştın bunu?
He, yumurtalı yaptım. Yumurtalı yumurtalı iyi şefim. Berkay şefim iyi iyi güzeldir, yumurtalı yaptım.
Yumurtalı cupcake mi? Merak ettim açıkçası. Nam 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 nam. Oo, mükemmel, delicious, delicious. Gerçekten de hayran kaldım. Oo.
Üsman Agacım sen neli yaptın bakalım?
Ben oraya da yaptım be canım, görmüyor musun?
Oreo'lu mu? Oreo'lu cupcake'leri genelde severim. Bakalım seninkisi nasıl olmuş?
Bak bak.
Sen de tadına bak Aytuğ şefim. Beraber bakalım.
Hemen tadalım Can şefim.
Hadi be, oyalamayın beni, daha eve gideceğim hadi.
Hmm,
O kadar güzel ki özür diliyorum bu arada onun için. Ya gerçekten çok beğendim. 10 numara.
Aa, yok zararı bir şey olmaz.
Can
Ben de gerçekten beğendim. Üsman Agacığım çok teşekkür ederiz.
Eyvallah eyvallah.
<laughs>
Sen hiç beğenmedim. Gevşek bir tipin var senin ama hadi. Trakyalı kardeşim sen nereli kek yaptın? Oreo'lu kek yaptım be. Tamam kardeşim, hemen bir tadayım pastanı. Oo, gerçekten de harika bir kek olmuş. Bunun tarifini özellikle ben de senden istiyorum. Gerçekten de mükemmel bir tadı var. Teşekkür ederiz. Aa, bir şey değil be canım. Eyvallah, sağ ol canımsın.
Arkadaşlar bugünkü Minechef'in kazananı tabii ki de Osman Aga.
Evet, tebrik ediyoruz Osman Aga'yı.
Buradan Osman Aga'yı tebrik ediyoruz. Berkay burada
Gerçekten de çok başarılı bir yemekti. Lütfen arkadaşlar bu tarz bölümlerin devamı için kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hepinizi seviyoruz be. Görüşürüz be. Hele.
Bay bay.